arkasında böyle <laughs> dans ediyorlardı o parçayla. Hatırlıyor musun? O şarkıyı davulla söyleyen vardı. Aynen. Baba ben de. Oğlum neler izliyorsunuz lan siz? Tüm dediği şeyi anladım ama ya. Aynen aynen. Tekabül. Sabrosu. Ah. Evet arkadaşlar hepiniz hoş... Tunç atlama abi aşağı? <laughs> Adam abi, çıkmış ya. Abi Yeter seviyoruz bu düzen seni. ya. Çok sıkıldım her şeyden abi. Seviyoruz seni Tunç. Hayır lütfen. Abi. Lütfen yapma Tunç. Lütfen bak arkadaşlarını düşün. Seni seviyoruz Tunç. Abi benim bu dünyada kaybedecek hiçbir şeyim yok. <laughs> Atla abi o zaman. <gülüyor> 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 Gerekmeyecek büyük ihtimalle ama dursun. Hatıra. Başka da bir chest falan yok galiba. Şöyle atlayalım. Abi ekstrem dağlara bir arabesk şarkı olsaydı nasıl bir şarkı olurdu acaba? Hani dağlar dağlar hani mesela Barış Manço'nun Gerçi o arabesk değil ama. E, öyle bir parça yapsak nasıl olurdu? Abi yapalım. Ben ekstrem dağların öteyindeyim. <laughs> Arkadaşlar hem Rodinya'nın Tunç'un hem de Selim abinin kanallarını link olarak bırakacağım. O linklere tıklayarak bak önünde bak bak nasıl nasıl çakrabanlıklar yapıyor. Apsin gurur. <laughs> kanallar arkadaşlar. Ee, hem Rodin ya çok güzel e, kanalı var. Takip etmenizi -E istiyorum arkadaşlar. -E Lan <laughs> <C> -E <laughs> Ulan ne adamsın ya. Hop. Ya ne adamsın. Ya. Yani? <laughs> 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 o zaman. E <gülüyor> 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 <laughs> bugün İstanbul Bolcu'nun seferinde yapmak üzere çok Hoş e, 55 dakika sürecektir Şu anda 20 bin feette seyrediyoruz ve hava sıcaklığı 24 derecedir e Barış amcayla açık bir hava beklemektedir ve 20 derecelik bir <laughs> Oğlum, Allah aşkına ya. Türk yeter <laughs> oğlum. Abi. Pudi pudi de bu renkte. <laughs> Kaka pudi. Pudi <laughs> pudi. pudi. La ben diyemiyorum onu en güzel sen söylüyorsun. Pudi pudi. <laughs>